Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu çocuklarda problem çözme becerilerinin güçlendirilmesiyle ilgili olacak. 4 tane etkinlik örneği göstereceğim. Bu etkinlik örneklerimiz tabii ki daha çok el-göz koordinasyonu becerilerini içeren ama bir problem var ve bu problemin çözümüne dayalı olacak. Çünkü problem çözme becerileri dile dayalı içerikte de olabilir. Benim şu an vereceğim 4 tane örnek daha çok el-göz koordinasyonu becerilerinin güçlendirilmesi ve aynı zamanda karşılaşılan problemlerin çözümünü bulmasıyla alakalı olacak. Şu anki 4 etkinlik çok böyle basitten başlatıyorum. Basitten olması bazen iyi de olabiliyor. Çünkü ailelerimiz genelde çok zor, böyle çok detaylı, çok karışık, daha komplike beceriler ya da oyunlar bulmaya çalışıyorlar. Fakat burada amaç çocuğun nitelikli zaman geçirmesi ve bu nitelikli zaman içerisinde de bir şeyler öğrenmesi hedefimiz. Onun için evde yapılan çalışmanın çok komplike olması, çok karmaşık olmasıyla zaman kaybetmek yerine böyle basit, sade ama çocuğun eğleneceği hem de ailenin de daha kolay evdeki malzemeleriyle yapabileceği içerikte oyunlar, etkinlikler olması daha pratik olabilir diye düşünüyorum. Şimdi ilk çalışma örneğimiz şöyle olacak. Bunlar tabii çok basitten başlayan çalışmalar. Çünkü çocuğun yaşı, yetersizlikten etkilenme türü, derecesi de yapılacak çalışmaların içeriğini çeşitlendirebiliyor. Bunlar çok basitten başlıyor dediğim gibi. Önce bir streç film yeterli ilk başta. Ve bir oyuncağı bunun içerisine sarıyorsunuz. Bundan çok sayıda yapabilirsiniz. Gene şöyle bir şeffaf poşet ve bu poşetin içerisine küçük bir oyuncak koyuyorsunuz. Ve bunu da gene buruşturarak çocuğun önüne koyuyorsunuz. Ben buna kurtarma oyunu diyorum. Kurtar beni, kurtar beni diye çocuğa içindeki hayvan sesleniyor. Ve çocuktan yardım istiyor. Çocuk da bunu parçalamadan bu poşeti açarak oyuncağı kurtarmasını istiyoruz. Bütün şey bu. Ve sonrasında oyunla ve benzeri şeylerle de bu çalışmayı devam ettirtebilirsiniz. Gene aynı şekilde bu poşeti de parçalamadan çocuğun açmasını istiyoruz. Eğer parmak kaslarının güçlenmesini istersek bunları kopartarak da çıkartmasına izin verebiliriz. Sonuçta her iki türde de bir sorun var. Ambalajın, poşetin içerisinde bir oyuncak var ve oyuncağa ulaşmaya çalışıyor. Bu da çok böyle zaman geçirebileceği, çocuğunuzla güzel, eğlenceli vakit geçirebileceğiniz bir problem çözme becerisi de diyebiliriz.
Bu birincisi. Sonrasında diğer bir etkinlik benim çok sevdiğim bir etkinliktir. Bant. Şimdi oyuncağımızı bantla sarıyoruz. Bunu bu şekilde sarıyoruz. Ve istediğimiz şey ne? Bantla her yerini sarabilirsiniz bunun. Ve bu da gene bir kurtarma oyunu ve el kaslarını da güçlendiren bir çalışma. Burada işte kurtar beni, kurtar beni diyor ve bu eşek bir tuzağa düşmüş. Bunu kurtarmamız gerekiyor. Çocuğun bunu bantın açılış yönünü bularak, gerektiğinde sizden yardım da talep ederek bu oyuncağı kurtarmasını istiyoruz. Diğer ikinci çalışmamızda, oyunumuz da bu. Bunu farklı farklı malzemelerle de yapabilirsiniz. Yani illa hayvan olması gerekmiyor. Arabalar olabilir, top olabilir. Farklı farklı malzemelerle de bunu deneyebilirsiniz. Diğer bir çalışmamızda şu iplerle olabilir. Ben ipleri çok seviyorum. Problem çözme becerisinde hem çocuğun odaklanmasını arttırma için hem karşılaştığı problemlere çözüm üretebilmesinde iplerle olan çalışmalar çok hoşlandığım, sevdiğim çalışmalardır. Şimdi burada da gene en basitinden başlıyoruz. Herhangi bir düğüm çözme gibi durumlar değil bu. Oyuncağı gene sarıyoruz farklı şekillerde. Buna duruma göre buna bir düğüm de atabilirsiniz. Şöyle kaba bir bağ atabilirsiniz. Bunlar çok sayıda da olabilir. Şu an zaman kaybetmemek için bir taneyle yapıyorum. Ve çocuğa diyorsun ki koyun gene bir tuzağa düşmüş. Hadi bunu kurtar. Ve çocuk türlü şeyler kullanarak bunları kurtarmaya çalışıyor. Kimisi düğüm çözmeyi çalıştırabilirsiniz. İşte nereden tutacak, nereden başlayacak? Çünkü ilk başta çok dürtüsel olarak hemen çekiştirmeye başlıyorlar. Hem poşette hem ip etkinliğinde hem de bu çalışmada çekiştirmeye başlıyorlar. Şimdi önce bir bakması gerekiyor. Nereden başlanır? Nasıl çözülür? Burada yetişkin, yani anne baba müdahale edebilir, gösterebilir, model olabilir. Ve sonra çocuğun o çekiştirmenin dışında daha bilişsel beceriyle bu sorunu çözmesi istenilebilir. Bu da diğer üçüncü bir etkinliğimizdi.
Bir tane daha var. Bunda da hamurlarla yapıyoruz. Şimdi hamur çok güzel bir el kaslarını güçlendiren çok güzel bir malzeme. Ben buna define bulma oyunu da diyorum. Şöyle küçük malzemeler var. Bunlar oyun hamuru kalıpları da olabilir. Farklı işte incik, boncuklar, tokalar ve benzeri şeyler de olabilir. Tabii burada dikkat etmeniz gereken şey çocuğun bunları yutmaması. Bu konuda biraz daha tabii dikkatli olmak gerekiyor. Bunu hani belirtmek istiyorum. Bunları isterseniz çocuğa da hamura bastırtmasını isteyebilirsiniz. Siz kendiniz de bastırabilirsiniz. Ve sonra bunu karıştırıyoruz. İçerisinde malzemeler varken. Çocuğun durumuna göre isterseniz bir büyük parça da yapabilirsiniz ya da böyle küçük küçük. Ve hamur ilk önce elleriyle daha duyusal anlamda hissetmesini istiyorsanız parmaklarıyla "Aa bak burada bir define varmış, hadi gel bulalım çıkartalım" diye tek tek elleriyle de çıkarttırabilirsiniz. Bu malzemeleri buldurabilirsiniz. Sonra alet kullanmasını istiyorsanız aletler yardımıyla masaya koyup bunu kazıtarak, şöyle kazıma hareketini yaparak da bunları çıkartmasını isteyebilirsiniz. Ve buradan böyle çıkartır çocuk. Ve gene bu aleti kullanarak, çünkü çocukların, özellikle otizmden etkilenmiş çocukların motor koordinasyonlarında bir kısıtlılık oluyor. Aynı anda iki eli kullanma, sağ ve sol elini koordine edebilmesi ya da bir alet kullanabilmesi biraz zor olabiliyor. Onun için bu tarz etkinlikler otizmden etkilenmiş çocuklarda daha iyi olabilir. Planlama becerisine düşük olan çocuklarda da etkili çalışmalar olabilir ama ben daha çok otizmden etkilenmiş çocuklarda kullanıyorum açıkçası bu çalışmaları. Ya da ailelerime de bunları öneriyorum. Ve şunu şu şekilde aleti kullanarak çıkartmasını istiyorsunuz. Gene parmaklarını da kullandırabilirsiniz. Yani sonuçta burada önemli olan çocuğun aşamalı olarak bu becerilerde ilerlemesi diyebiliriz. Aynı şekilde diyelim ki bunların hepsini buldu. Çocuktaki merak duygusunun gelişmesini istiyorsak bu hamurları oklavayla ya da elle açtırıp bir oyuncağı olduğu gibi hamurla kaplatabiliriz. Hani şey gibi Kinder bu sürpriz yumurta gibi. Ve çocuk bunu tek tek avuçlarıyla ayıklayarak içinden çıkan oyuncağı bulabilir. Ve ne olduğunu söyleyebilir. Ya da tahmin etme oyunu oynanabilir. İşte bunun içerisinde ne var? Fil mi var? Kedi mi var? Bunun içerisinde elma mı var? Köpek mi var? Diye sorularla sordurabilirsiniz. Çocuğun dil becerisine göre de bu etkinlik şekillenebiliyor. Ve çocuk tek tek bunları ayıklayarak oyuncağa ulaşmış oluyor. Evet, 4-5 tane etkinlikten bahsettik. Umarım evde keyifle bunları uygularsınız. Uygulamaya vaktiniz olur. İnşallah güzel, verimli bir zaman geçirirsiniz. Evet, iyi günler, iyi çalışmalar.